Arkadaşlar, 20 gün önce aldığım Peugeot 5008'in tanıtımını yapmak için bugün videoyu başlatıyorum. Almadan önce internet platformunu araştırınca 5008 ile ilgili, bu arada bu araç 2011 model, 2010, 2011 ve 2012 ile alakalı doğru düzgün bir tanıtım videosu bulamadım. Yeterli araştırma yapmadan da araç almayacağım için yurt dışı kaynaklar üzerinden araştırmaları yaptım ve öyle aldım. Fakat Türkiye içerisinde tam anlamıyla bir tanıtım videosu çekilmemiş. Benimki de tam detaylı olmayacak ama hem görsel yapısı hem tuşları, butonları ve o 1800 kilometre İstanbul ve Mersin arasındaki kullandığım süreçteki tecrübelerimi paylaşacağım. Aracın dış görünümüyle ilgili bilgilendirme yapmayacağım. Çünkü tamamen ama tamamen dış görünüşü bir nevi sizin zevkinizle alakalı bir durum. Fakat MVP bir araç olduğu için, çok büyük bir araç olduğu için sınıfında da Citroen Grand Picasso olsun, Renault Scenic olsun aynı tarz araçlar olduğu için ben Grand Picasso'ya göre ve Renault Scenic'e göre daha sportif, daha güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Hem arkadan görünüşünün hem önden görünüşünün Grand Picasso'ya göre çok çok daha toplu, Scenic'e göre de çok daha sportif olduğu inancındayım. Zaten bu nedenle de bunu aldım. Aracın en büyük özelliği 7 kişilik bir araç olması. Bir de SUV sınıfı araçlar gibi mesela 3008 mi 5008 mi alayım kararsızlığındayken aynı fiyat segmentinde gördüğüm için 5008'e kanalize oldum. Çünkü teknik özellikleri, iç konforu, sağladığı artı etkenler 3008'e göre çok daha avantajlı geldi. Tabi burada bana şu yorum yapılabilir. Denilebilir ki birisi SUV sınıfı, birisi MVP sınıfı araç. Aynı sınıf olmayan iki aracı karşılaştırma yapıyorsun. Çok da mantıklı değil denilebilir ama sağladığı avantajlar açısından SUV olan 3008 yerine 5008 almak çok daha mantıklı. Araçta bir sürü ekstra özellik var. Mesela şunu da söylemek istiyorum. Aracı ben aldıktan sonra 1800 kilometre yol kat ettim. Ortalama olarak yakıt tüketimini ve yoldaki aldığım tecrübeleri birazdan içinde anlatacağım ama aracı aldıktan sonra kaskosunu mutlaka yaptırma ihtiyacı duyduk. Çünkü dikkatinizi çekerse çok büyük ön farlar ve çok büyük arka farları var. Bu far fiyatları da ki kontrolünü yaptım. 1600 lira civarı şunun fiyatı var. 2000 lira civarı, 1800-2000 lira civarı arka stopların fiyatı var. Yani kaskosuz gezmemenizi tavsiye ederim. Açalım. İçine girmeden önce isterseniz arkayla ilgili biraz bilgi vereyim.
Araç orijinal 7 kişilik bir araç. Arkadaki 2 kişilik koltuk içine geçiyor ve kesinlikle bir görüntü ya da bir yükselti oluşturmuyor. Şu an benim içinde malzemelerim mevcut ama malzeme olmadığında, ki bizim bu aracı almadaki ana amacımız 2 kişilik koltuğu yatırıp 3 kişilik koltukları da yatırıp dümdüz bir yatak pozisyonunu sağlamaktı. Amacımız da şu, <clears throat> çok fazla şehirler arası seyahat ediyoruz. Düşüncemiz şuydu, tamamen yatırırız ki yan perdeleri mevcut araçta. Perdelerini çeker, cam tavan zaten bu araç. Cam tavanını da açıp uzun yolculuklarda bir nevi konaklama amaçlı bile kullanırız diye düşündük. Ki aracın her yerinde, şurada dikkatinizi eder görürseniz 12 volt mevcut. Aracın her yerinde 12 volt girişleri mevcut. En arka tarafında var, ortada var, önde var. Bu da uzun yol seyahatleri için güzel bir avantaj. Bunun dışında her şey düşünülmüş. Orijinalindeki el fenerine kadar tamamen düşünülmüş bir araç. Aracın her yerinde inanılmaz gizli bölmeler var. Koltuk altlarında var, yanlarda var. Buralara bile, bakın şurada çok ilginç detaylar var. Arka şuralara bile bir nevi bardaklıklar koyulmuş. Ki anlatılan diğer videoların hiçbirinde olmayan ekstremler bunlar. Ki buraya iki kişilik koltuk çıktıktan sonra burası bile kullanılabilir nitelikte. Şöyle yorumlar yapılmış. En arkadaki koltuğa yetişkinin oturması zor diye. Doğru. İki yetişkinin oturması çok sıkıntı yaratabilir. Bir erkeğin 1.80 üzeri bir erkeğin oturması anlamında. Fakat arka üçlü hem ileri geri hem de her pozisyona müsait şekilde ayarlanmış. Yani arkadaki üçlü koltuğu hafif öne aldığınızda en arkadaki iki koltuğa oturma avantajı teşkil edebiliyor. Şu taşlardan dolayı ben gösteremeyeceğim ama burada da, bu arada bu arabanın istetmesi altta. İstetme burada olmadığı için o da ciddi bir avantaj sağlıyor size. Kapatalım. MVP araç olması nedeniyle arkası inanılmaz rahat. Gördüğünüz gibi diz mesafesi inanılmaz derecede geniş. Burada da şöyle bir avantaj var. Koltuklar ileri ve geri gidebiliyor. Aynı zamanda koltukların burada da, bakın şurada göstermem gerekirse, gizli bölme mevcut.
Dediğim gibi aracın her yerinden gizli bölmeler ve avantajlı bölümler çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi bir klasik bir masası mevcut. Cam tavan. En önemli özelliklerden biri, birazdan ön göğüste bahsedeceğim. Araç dijital klima. Zaten bu kadar büyük bir araçta dijital klima olmaması düşünülemez. Yani ön taraf ve arka tarafın ayrı olması. Çünkü arka tarafı ısıtacağız derken öndekileri ciddi anlamda hararet yapabilirsiniz. Burada çok güzel düşünülen bazı ufak detaylar var. Havalandırma mevcut. Onun ayarı mevcut. Hazır arkaya oturmuşken perdesini göstermek istiyorum. Bu sadece arka kapılarda olan bir özellik değil. Arka bütün bölümünde perde mevcut. Bu araç Premium Pack modeli, yani 5008 2011 model 5008'in tam full paketi. Hiçbir eksiği yok. Premium Pack'in bir özelliği de şu, ondan da bahsetmek istiyorum. Bütün koltuk arkalarında şoför ve ön koltuğun arkasında multimedya paketi, daha doğrusu eğlence paketi var. Ki buradan AUX girişlerini görebiliyorsunuz, ağ bağlantılarını görebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaki çocuklara çok eğlenceli bir yolculuk sağlayabiliyorsunuz. <clears throat> Arkadan bahsedebileceğim, zaten baş mesafesi inanılmaz iyi. En önemlisi ön şaft kanalı olmadığı için inanılmaz geniş bir oturma alanı var. Ki ortaya geçtiğinizde, ki genelde araçlarda orta koltuk sıkıntılıdır, sağdaki ve soldaki koltuktan hiçbir farkı yok oturma rahatlığı anlamında. Farkındaysanız inanılmaz bir geniş oturma alanı var. Zaten koltuklar yüksek konumlandırılmış. Yolculuk sırasında kendinizi diğer araçlara göre çok daha bir yüksekte ve çok daha bir ferah hissedebiliyorsunuz. Araç komple cam tavan olduğu için, panoramik cam tavan olduğu için arkada giden yolcu gökyüzünü seyrederek gidiyor tamamen. Kendini sanki aracın dışında ferah bir ortamda hissiyatıyla yolculuk gerçekleşiyor. Çok ufak detaylar düşünülmüş araçta. Kollukları gösteriyorum zaten ki perdeler, yan bölmeler, arkayla ilgili cep bölmeleri. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. En önemlisi buradaki koltukların tamamen hareketli ve birbirinden bağımsız olması. Üç koltuk da birbirinden bağımsız. Şimdi aracın önüne geçelim.
Bu arada aracın içinde anahtarı bırakıp çok fazla çıkmayı tercih etmeyin. Yaklaşık olarak bir 15 saniye, 10 saniye içerisinde araç kendi otomatik kilitliyor. Bilginizde olsun. Ön kısmı inanılmaz derecede hoşuma gitti benim. Göğüs çok iyi konumlandırılmış. Görüş açısı çok iyi ayarlanmış. Şuradaki panel de çok iyi düzenlenmiş. Bu araçtaki tek sıkıntıyı, hatta şu ana kadar gördüğüm en büyük sıkıntıyı söyleyeyim. Her şey çok güzel fakat buradaki radyo sistemi yetersiz. Ses kalitesi çok iyi. Birazdan onu açıp göstereceğim. Fakat şuraya konuşlandırılan şu panel bütün Peugeot 5008'lerde sıkıntı yaptığını düşünüyorum. Burada kullanılan LCD ekranı çok kaliteli değil ki benim aldığım bu araçta da araç içi ısınımdan sonra bu LCD bozuluyor. Zaten piyasada satılan 5008'lere dikkat ederseniz tamamına yakını bunu çıkartmış, buraya multimedya paket koymuş. Şu amaçla koyuyorlar bunu da. Bu multimedya seti koyuldu mu geri görüş kamerası olsun ve Bluetooth, wireless gibi bütün özellikleri bu multimedya araçla tam uyumlu olması nedeniyle kullanabiliyorsunuz. Ha, o da ciddi bir avantaj. Piyasada satılan multimedya setler araçla birebir uyumlu. Yani yol bilgisayarından, geri görüş kamerasından, yani araca bağlı olan bütün mekanizmasını multimedya set içeriyor. O sebeple de zaten ilk fırsatta da benim yapacağım da bu paneli değiştirmek olacak. Çünkü çok işlevsel değil. Hatta ve hatta ben telefonumu Bluetooth'la aktarmak istedim, yapamadım. O yüzden bu değiştirilecek. Şu bölümdeki dijital klima çok güzel. Bu aracı bir açalım. En güzel özelliği ayarlaması çok kullanışlı şekilde yapılmış. Ön ve arka